Herkese e, selam arkadaşlar. Bugün size A yüz birden aldığım hassas teraziyi tanıtacağım. E, öncelikle kutusunu çıkarıyorum. Malum biliyorsunuz e, derelerde altın arıyoruz. Bunları da tartmak için böyle bir teraziye ihtiyacımız vardı. E, böyle bir terazi aldık arkadaşlar. Şöyle bir poşetle bizi karşılıyor. Kutunun içerisinde Allah alem garanti kağıtlar falan var. Şöyle Kiwi marka. yüz beş liraya aldık arkadaşlar. Fiyat da uygun. Şöyle teknik servis hizmetleri garanti belgesi var içinde. iki yıl garantisi var arkadaşlar bu arada. Şöyle de nasıl kullanılacağı dair bir kitapçık gibi bir şey konmuş içine. Evet. Ee, iki yüz grama kadar tartıyor arkadaşlar bu tartı. Şöyle üzerine bir jelatin kağıdı koymuşlar. Onu çıkarıyoruz. Şöyle bir kapak yapmışlar arkadaşlar. Şeffaf bir kapak. İçinde kendi piliyle geliyor. İçinde e, pilleri var arkadaşlar. Kalem pil tarzı. Böyle kumanda pili gibi küçük pilleri var. Şöyle şurada hatta gösterebilirim. Şu şekil pilleri var. Şöyle bir pil koymuşlar içerisine iki, iki adet. Bize gerçekten bu lazımdı çünkü e, biraz da iş şevkimizi arttırabilir. <laughs> Bulduğumuz e, altınları tartarsak belki daha çok gaza gelip daha güzel parçalar da bulabiliriz arkadaşlar. E, şurada off on tuşu var. Böyle açılıyor. Evet. Şuradan tarasını alabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi geçen e, derede bulmuş olduğumuz altınlar vardı arkadaşlar. E, hani Allah alem bir grama falan yakın demiştim. Onları şimdi ölçüp bakacağız. E, bakalım kaç gram gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi e, geçen bulduğumuz şu altını tartacağız. E, bir grama yakın demiştim ama bakalım terazide çıkacak. Evet. Maalesef e, bir gram çıkmadı arkadaşlar.
Ortalama Allah alem dört yüz on gram, yani sıfır nokta dört yüz on, yarım grama yakın çıktı arkadaşlar. Ee, bunu da böylelikle ölçmüş olduk. Ee, güzel oldu elhamdülillah. Dediğim gibi satın alacak arkadaşlar için bir tanıtım yapalım dedim. Belki ihtiyacı olan olabilir. Bu tarz iş yapanlarda veya başka işlerde de olabilir. Ee, A yüz bir'e satılıyor arkadaşlar bu hassas terazi. Kuyumcu terazisi diye de geçiyor. Evet. Görüldüğü gibi sıfır nokta kırk bir, yani dört yüz on. Yarım grama yakın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.